Şimdi hakikaten güzel işler yapılmış. Yeter mi? Yetmez tabii ki. Eksiklerimiz var mı? Elbette ki var. Biz demiyoruz ki Salıpazarı güllük gülistan. Ama her yerde ifade ediyoruz. Dünya yaşam olduğu sürece, içinde insan olduğu sürece eksik bitmez. Ama biz gençliğin bize vermiş olduğu bu enerjiyle Büyükşehir'de on altı bakanımızla, iktidarımızla, Cumhurbaşkanımızla koordineyi iyi sağlayarak Salıpazarı'nda hizmeti en iyi şekilde, en hızlı şekilde almak. Evet. Kıymetli dostlar, böylesi güzel, böyle samimi ortamda, ortamda bulunmaktan mutluyuz. Şimdi diğer arkadaşlar, diğer aday arkadaşlar, şimdi size şöyle bir örnek veriyorum. Diyorum ki biz de Salıpazarı'nda böyle küçük ilçelerde, kırsal, kırsal bölgelerde mutlaka büyük, büyükşehirin desteği olması lazım. Mutlaka ittifakımızın, yani iktidarımızın, hükümetimizin desteği olması lazım. Neden? Şimdi bildiğiniz gibi Salıpazarı'nın merkezinde bir doğalgaz çalışması var. Bu sene on dört kilometre daha yeni ihale yapıldı. Salıpazarı'nın tamamına doğalgaz iki bin yirmi dört yılının bu sonuna yakın herkes doğalgazını yakacak. Şimdi peki, şimdi iktidar olmasa, Cumhur İttifakı olmasa, AK Parti olmasa, bu hizmeti buraya getirmek, bu doğalgaz hizmetini buraya getirmek kolay mı kıymetli dostlar, değerli büyükler? Kıymetli Başkanımla konuşurken dedi ki, kardeşim sen orada Cumhur İttifakı'nı temsil ediyorsun, ben Samsun Büyükşehir'de bir Cumhur İttifakı'nı temsil ediyorum. Biz Salıpazarı'yla ilgili sorunlarda, yapılacak işlerde, hayata geçirecek projelerde belediye başkanımız senin abin gibi Büyükşehir'in tüm imkanlarıyla Salıpazarı'nın yanında olmaya abi olarak söz veriyorum. Tabii ki ben de başkanıma şunu ifade ettim. Kıymetli başkanım dedim. Biz bildiğiniz gibi bizim yöremiz, bizim ilçemiz kırsal bölge, dağınık bir coğrafyadayız. Yani altı yüz yetmiş kilometre yol ağımız var. Bunun yüz yetmişi Büyükşehir'e ait, beş yüzü alt belediyeye ait. Dedim ki başkanım, bu, burada bir haksızlık var. Yani şimdi koskoca Büyükşehir yüz yetmiş kilometre yol ağını kurup yolunu almış, beş yüzü bize kalmış. Dedim ki başkanım, bak burası çok önemli. Kıymetli başkanım, eğer bizim hemşehrilerimiz Rabbim nasip ederse, hemşehrilerimiz, Samsunlu kardeşlerimiz, Salıpazarlı kardeşlerimiz bizlere bu görevi en güçlü şekilde layık görürse, biz artık alt belediye, üst belediye kavramını kaldırıyoruz. Salıpazarı'nda kaç kilometre yol var? altı yüz yetmiş. altı yüz yetmiş de bizimdir. Bizim de öyle ki.
Çok kıymetli hemşehrilerimiz,